Evet herkese merhaba ve ben CarmeCA. Bugün sizlerle Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar ve eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel bir oyun olur ve hiç ısınmadan ne oluyor falan dedim ve hemen bir video çekmeliyim dedim. Ee, evet beyler, inşallah güzel bir video olur ve oyunu kazanmaya gayret ve çaba göstereceğim. Oo, şimdiden sakarlıklar başladık ve uzun zamandır eğlenceli videolar gelmiyordu. Bunu eğlenceli yapalım dedim yani. Onun da nedeni zaten hepiniz biliyorsunuzdur beyler. Hiç kimse bize bakmıyorken hemen aşağıya atlayalım. Şaplak gibi atladık maşallah. Şlap diye bir ses çıktı, korktum ne oluyor lan dedim. İnşallah bize arkamızdan bir kartopu falan at atar topu. Ne oldu lan orada? Neyse hemen yukarı doğru çıkalım. Oo, çıkmıyor lan. Ç Anan. Online online. Ana. Sen su kapatma please. Fuck are you doing? Ben ne yapıyorum? Anan. Turgut baban ok gidiyor ya. Turgut abiye buradan selamlar. Turgut baban dedik bari, onun da ismini buradan söyleyelim, selam olsun. Aa, babanı. Baba senin babanı da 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 ya babanız ağlıyor dirin dın dın dın. Evet beyler, öldük. Hemen bir oyunu daha girdim ve Hunter kitimi seçerim. Demek ki daha dikkatli olacakmış. O zaman bu elden sonra biraz di di dikkat ol dikkat dikkatli oynamaya baş başlamamız lazım ve e, yeni oynamaya başladığım için e, chest'te bayağı bir noob topluyorum, yani noob toplayışı derler buna. Oo. Oh. Ne yaptığımı şaşırdım ya. Onu oraya, bunu buraya koyacağım. Onu gittim oraya koydum. Bo. Baba. Baba baba ne yapıyorsun baba? Anan. Okuma almam lazım. Salak. Mal. <laughs> Evet, onu yazdık ve hemen gidelim. Atlarız ya, atlarız. Aynen atladık zaten de, atladık atladık. Oo! Şöyle çat. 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 Çat Turgut. Çat abi. Çat. Ölsene lan. Çat. Aha sen öldün. Arkalı önlü vurduk maşallah. Arkadaş bize takın demiştir büyük ihtimalle. O nereye gitti la? An Anan! Hay Turgut baban senin.
How fuck are you doing baby? Not. How are you? Bitch. Bitch. A fucking bitch. <sighs> Fuck are you doing dostum, ben ne yapıyorum? Fuck. Fuck ne yaptıysam ya. Abi elime taş sword aldım. Bok gibiyim ya, yemin ediyorum ya. Ne yapıyorum ben? Oo. Anam! Diridin. Düşmeye yakınken ölümden kurtulmuştu. O anam bir şey kır. Yemin ediyorum da bize Ender Pearl atarlarsa işimizi bitirirler. Çok korkuyorum ve beyler, hasta olduğum için sesim bok gibi çıkabilir, o yüzden kusura bakmayın yani. Ne yapalım yani? O adam orada. O adam ortaya gelmedi ama yine de reis ya maşallah da benim rejimine patladım la, yemin ediyorum ya. on beş tane Ender Pearl, anan gözünü seveyim ya. Yeter ya. Evet beyler. Ama şu adamı kesmek istiyorum. Oha, o nasıl bir hacktir ya? O nasıl bir hacktir? Ben sen ana ana Oh, G G beyler, neyse beyler, bir oyunu kazandık artık. Bana X dedi. What dedin, yazamadık. Neyse beyler, bu sefer normal girelim. İki turdur sola gir. İki turdur insan giriyoruz ve bu sefer ve bir ses de duymuş olabilirsiniz. O da video çekiyorum dedim ama hiç algılamıyorlar bir de. Neyse, Hunter kitimizi seçtim, oyunumuz başladı. Direkt şöyle. Hop. Hemen aşağı inelim, başladık, chest'i de aldım. Abi ne çıktı ya? Abi işte bu oyunu sevmiyorum ya. Bir de bok gibi itemleri veriyor kendisi, güzel güzel insan da. Ne güzel. Oo, sen ne bakıyorsun lan bana? Adam mısın la? Çat. Çat. Sen ne dedin? Sen. Sen arkamdaki motherfucker. How are you doing dostum? Nasılsın? Oğlum adam set daha iyiydi. Protection bir de alırım abi bak. No, ah. Ah. Aşağı düşüyorum zannettim. Meğer düşmüyormuşum. Bu ne? Aa. Altı buçuk. Adamın kılıcı da daimmiş ama kestik. Çat. Çat. Çat.
Anan! Ana! Ölüyorum sandım ya la. Belki de ölmüştüm ya la. Şimdi bizim bu oyunu kazanmamız zor bir olasılık ki kazanamayacağımızı da biliyorum. O da ayrı bir sıklık. Ha, ne yapacağımızı da bilmiyorum. O da ayrı bir sıklık. Adamlar kapışıyor mu, takımlar mı la? Ama takım olama. Aha, o adam onunla ilgileniyorken ben gidip o adamı kesebilirim. Baban Turgut'ta babana babana. Of, o ne biçim blok. Cyberlag'la. Aa. Beleşevin desem. Eğer ki kesersek harbiden beleşevin diyeceğim ve altmış dört tane ok yine. Harika oldu bu dostlar. Ana anam baban. Başka bir şey var mı? Oo, power bir. Şimdi bu adamlar ortaya sömürmüşlerdir. Bakalım işimize yarayan bir item alırız. Anan! Anan! Ah! Ne oluyor diyorum. Puf, neye korkutuyorsun beni? Online, online. Aa, online, online. Dur. Fuck. Fuck. Gel yavrum. Hiç yemeyeceğim ya. Aha, sıçtık. Sıçtık. Edele bu son turumuz olsun. Ay fat fat. Yiyorum. Sen bana ne yaptın lan? Gel gel. Neyse arkadaşlar, bugünkü yüzüm bu kadar arkadaşlar. İyi günler oyun arkadaşlar. Abone olmayı arkadaşlar. Sevdiyseniz like atmayı, sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.